Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, söz verdiğim gibi bugün iki tane edit bas e, vereceğim arkadaşlar size. E, saat on altı sıfır sıfırda verecektim. Ama işim vardı, kusura bakmayın. Hemen şimdi burada hızlıca çekmem lazım. İlk basımıza hemen geçelim. Böyle bir bas. Siz bunu editlersiniz, arkasındaki resmi falan değiştirirsiniz. Ee, böyle işte, böyle açılıyor, böyle kapanıyor. Hemen öbürüne geçeceğim. Linkler aşağıda bu arada. Evet, bu öbürü de. Ee, bu da böyle bir bas, şöyle açılıyor, böyle kapanıyor, böyle açılıyor. Kapanıyor işte. İkisi de güzel. Hemen F deneyelim. Hemen deneyelim. Açalım şöyle basımızı. Bir dakika. Selamun aleyküm. Aha, sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Ah, ses geliyor mu? Ses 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 ses. Sesim geliyor mu? Dinleyin. Bir dakika. Selamun aleyküm. Aha, sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Ah, ses geliyor mu? Ses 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 ses. Biri böyle işte. Öbürü. Hemen öbürünü geçelim.
Merhaba, Skype arama test servisine hoş geldiniz. Lütfen sinyal sesinden sonra on saniyeye kadar bir mesaj kaydediniz. Sonrasında mesajınız size geri çalınacaktır.
Selamun aleyküm. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Bası fullledim oğlum. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? <laughs> Selamun aleyküm. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Bası fullledim oğlum. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor. Bu da böyle arkadaşlar işte. Ee, bu arada elli veya yetmiş abone arasında kendi basımı açacağım. on yedi megabaytlık çok güzel bir e, basımı açacağım. İşte burada bakarız. İfşalar gelmeye devam edecek. Elimde şu an bir sürü ifşa var. Onları da yükleyeceğim. Ee, bir de benim videolarıma edit diyen bazı orospu, orospu çocukları var. Ben edit olma edit olmadığını katlamak için ne yapıyorum biliyor musunuz? Hani edit olmadığını katlamak için e, videoma intro bile koymuyorum. Yoksa ben intro koymayı biliyorum. Editle editle işimiz yok ya. Kendi sesimizle sikiyoruz adamı. Biz kimseye durduk yere küfür etmedik. Neyse. Hadi hoşçakalın. Bay bay.